Kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet!
Aylardır Gülistan Doku ile ilgili arama çalışmaları sürdürülüyordu ancak yakın süreçte arama çalışmalarının da sonlandırıldığı duyuruldu. Biz Gülistan Doku'nun akıbetinin net bir şekilde ortaya çıkarılmasını istiyoruz. Bugün burada bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Gülistan Doku için Adalet Komisyonları ve Adana Kadın Platformu'nun ortak bir çalışması bu. Önce basın metnimizi sizlere okuyacağız. Sonrasında da bir oturma eylemimiz olacak. Gülistan Doku için adalet istiyoruz. Gülistan Doku 5 Ocak 2020 tarihinden bu yana kayıp. Munzur Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 2. sınıf öğrencisi Gülistan Doku, küçücük, her yanı güvenlik kameraları, özel harekat nöbet kulübeleri, polis kontrol noktaları ile dolu bir kentte kayboldu. Biz kadınlar aylardır Gülistan Doku nerede diye haykırıyor ancak bir türlü yanıt alamıyoruz. Gülistan'ın kaybolmadan önce Zaynal Abakarov ile tartıştığını, son görüştüğü kişi olan Zaynal Abakarov'un Gülistan'ın kaybolmasından bir gün sonra çalıştığı iş yerinden ayrıldığını, Zaynal Abakarov'un üvey babasının Dersim Emniyetinde görevli bir polis memuru olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Gülistan'ın kaybolmasıyla açılmış bulunan soruşturma dosyasına yansıyan bilgi ve belgelerden, HTS kayıtlarından Gülistan'ın kaybolmadan bir gün önce de yine şüpheli Zaynal Abakarov tarafından alıkonulduğu ortaya çıktı. Şüphelinin ailesinin yanlış bilgiler verdiği, bir takım gerçekleri gizledikleri de ortaya çıktı. Tunceli Valiliği Gülistan nerede diye yürütülen ısrarlı taleplerin ardından Uzunçayır Baraj Gölü'ndeki suları tahliye ederek 13 gün devam eden bir arama başlattı. Ancak arama çalışmalarının hiçbir sonuç almaksızın 18.8.2020 tarihinde sonlandırıldığı açıklandı. Ne yazık ki şüphelilerin emniyet veya devlet kademelerinde bir makam veya mevki sahibi olduklarında yargılanmaktan kurtulabildiğini görüyoruz. İşte Nadira Kadirova'da olanlar hepimizin hatırında. AKP milletvekili Şirin Ünal'ın evinde intihar ettiği iddia edilen Nadira'nın ölümü üzerindeki sis perdesi hala kaldırılabilmiş değil. Nadira için adalet de sağlanamamış durumda.
Gülistan'ın kaybolmasıyla ilgili ilgisi doğrudan kanıtlanmış Zaynal Abakarov ve ona yardım edenler gözaltına dahi alınmazken Gülistan'ı arayanların engellenmesi için bugüne kadar pek çok saldırı gerçekleştirildi. Munzur Üniversitesi öğrencilerinin eylemleri engellendi. Demokratik kitle örgütleri tarafından düzenlenmek istenen mitingler yasaklandı. En son dün Gülistan için adalet nöbeti tutmak isteyen gözü yaşlı annesi ve ablası gözaltına alındı. Bu durumu kınıyoruz. Gülistan'ı arayanlara baskı yaparak onu aramaktan vazgeçeceğimizi sananlar yanılıyorlar. Hepimiz Gülistan'ın kız kardeşleriyiz. Onu aramaktan, kaybolmasından sorumlu olanların yargılanması için mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Biz bir kız kardeşimizi daha erkek şiddetine kurban vermek istemiyoruz. Gülistan'ı arayanlara karşı geliştirilen bu saldırgan tutumun karşısında adalet arayışımız sürecek. Adana'da ve Türkiye'nin tüm kentlerinde Gülistan Doku'nun akıbeti ortaya çıkana kadar Gülistan nerede demeye devam edeceğiz. Gülistan Doku nerede? Zeynel Abakarov tutuklansın. Adana Kadın Platformu Gülistan Doku için Adalet Komisyonu.
Nerede Zeynal yargılansın?
Gülistan
Nerede? Zeynal yargılansın. Gülistan nerede? Zeynal yargılansın. Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku nerede?